Evet sevgili izleyenlerimiz, bir 15 dakikada Seydişehir programımızda yine sizlerin huzurundayız. Evet, gördüğünüz gibi konu belli. Konumuz Kurban Bayramı. Kurban Bayramımız tabii ki yarın Kurban Bayramımız olacak. Yine kurban pazarına dolanacağız. Satıcıların, alıcıların düşüncelerini, görüşlerini sizlerle paylaşacağız. Hadi bakalım girelim. Evet, baba oğlun arasına girelim şöyle. İsmail'le Mevlüt'ün arasına. Onlar da birbirlerini gelin damat gibi kucaklamışlar.
Yani
Evet, şimdi eski Ziraat Odası başkanlarından muhtarlık devam ediyor mu?
yok. Yok.
O da mı bitti?
Muhtarlığımız bitti. Evet.
Hepsini silkeledik, bitirdin yani.
Şimdi boşa çıktık artık.
Evet. Şimdi kendileri pazarı gördüler, incelediler. Ne diyoruz?
Abi pazar iyi. Yani bundan bir 15-20 gün önceki yüksekliği yok.
Hı.
Ama olan üretici oluyor tabii her zamanki gibi.
Siz de bir arada bir üreticisiniz.
Çünkü tabii aynı zamanda iyi çiftçiyim. Hayvancılıkla da uğraşıyorum. Ama dediğim gibi her zamanki gibi üretici yine kaybediyor.
Hı.
Yani bunun böyle olmaması lazım. Niye? Milletimiz senede bir defa kurban kesecek. 5 lira fazla almayla çok bir şey olmaz ama üreticinin 5 lira aşağı satması bir sonraki seneye bu işten kopması anlamına gelir.
Hı.
Artı yani her zamanki her yerde konuşulduğu gibi devletin bu girdi maliyetlerine, üreticinin girdi maliyetlerine bir an evvel el atması lazım.
Hı.
Yani biliyorsunuz son zamanlarda söz gelmişken buna da değinelim. Seydişehir'de ve Türkiye'de özellikle Konya Ovası'nda büyük bir kuraklık var. Seydişehir'de su sorunu var.
Hı.
Bu başlı başına bir sıkıntı. Bütün çiftçilerimizle sabahtan beri görüşüyoruz, istişare ettik. Yani Beyşehir su olmasına rağmen bir kot eşiğinin arkasına sığınıp resmen siyaset yapılıyor. Bu bir yanlış. Bir an evvel
Anam konumuz kurbandan suya geçti.
ama şöyle niye geçtik abi?
Ama yapılan açıklamalarda kotanın altında diyorlardı.
Çünkü kurban artı tarım.
Hı.
Yani hububat olmaz. Saman çıkmazsa kurban da olmaz. Bu hepsi birbirine endeksli. Ondan dolayı suya geçtim.
Hı.
Böyle bir de söz gelmişken çiftçinin kanayan yarası haline geldi.
Kod eşiğinin altında olabilir Ömer abi. Benim yaşım 47. Bunu herkes bilir. Çiftçilikle uğraşanlar bilir. Yani Adil Başkan bir canlı yayında konuştu. Bana göre yanlış mı? Yanlış. Kendi çiftçisi de var. 8 tane mahallesi aynı gölden sular.
Hı.
Aynı oradan faydalanır. Bunu yıllar önce 200 metre gölün içinden sallama kepçeyle ark yarıp su verip çiftçiye sulattıklarını da biliyoruz.
Hı.
Ama şimdi o pozisyon olmadığı halde yani sırf siyaset döndüreceğiz diye böyle bir açıklama yapılması manidar. Niye? Tarım olmazsa Adil Başkan da olmaz. Karnımız doymazsa ne olacak? Sen benim malıma göz dikeceksin, ben seninkine dikeceğim. Yani olmaz.
Yani tarım olmazsa hiçbir şey olmaz zaten.
En azından Ömer abicim konuyu da bağlayalım, kurbanla bitirelim.
Hayvancılık da olmaz. Herkes her şeyden söylediğiniz gibi soğuk. Hı.
En azından 2 defa çiftçiye su verilmesi lazım. En azından bakın bunu istirham ediyoruz. Çiftçinin malzemesini ektiği çok büyük kayıplar yaşanırsa çiftçinin bitişi demek. Yani Adil Başkan bunları bizden iyi bilir. Hem yaşı hem konumu itibariyle. Ama böyle bir şey döndürdüler. Devlet buna bir an evvel el atması lazım.
Hı.
Yani komisyon kararı lazım buna. Çünkü ben başkanlığım döneminden biliyorum. 2 dönem ben komisyon kararıyla su aldık. Yine olabilir mi? Olabilir.
Hı.
Bunu Seydişehir komple üzerine bastırması lazım. Beyşehir'de az elini taşın altına koyması lazım. Şimdiden tüm İslam alemine Kurban Bayramı mübarek olsun. Hepsinin kurbanı mübarek olsun. Ama piyasa düşük. İyi değil yani.
Düşük. Evet, piyasa düşükmüş. Bu tabii ki alıcının lehine. Şimdi üreticiyi konuşturduk da bir de tüketici var burada tabii ki.
Alıcının lehine. Alıcı seviniyor ama yani.
Asgari ücretle çalışan garibim komşum <laughs> Mevlüt Korkmaz da bunu değerlendirelim.
Evet.
Kurban çekilir. Dütleme, geri git <laughs> diyoruz. Evet. Sana göre kurban piyasası nasıl?
Ömer abi şöyle söyleyeyim. Yani sabahtan beri gezdiğimize göre.
Şimdi sırtını babasına yaslamış birisi olarak değil, tek başına ayakları üstünde durmaya çalışan birisi olarak almak istiyoruz.
Yok yok. <laughs> Evet tabii ben şimdi bu konuşmayı kendi açımdan yapacağım artık.
He.
Şimdi sabahtan beri kurban piyasasına yani bakıyoruz içeride hayvanlara şeylere falan. Hani küçük baş olsun, büyük baş olsun. Hani bizim burada büyük baş şu an biraz gitmeye başladı sabahtan beri. Hani sabah biraz daha piyasa durgundu.
Hı.
Şu an işte üreticinin elinde biraz daha küçük baş ağırlıklı kaldı. Ama onda yani illa müşterisi çıkar yani satılır.
Hı.
Ha, şu an ben görüşüm yani fiyatlar normal.
Bir kurban kesecek şahıs olarak görüşün.
Evet.
Alabilir misin, alamaz mısın?
Yani şu an alınacak durumda. Alırım yani.
Evin kira değil tabii ki.
Tabii ondan dolayı.
<laughs> Yani o ayrıntıyı da belirtelim yani.
<laughs> Evet.
Kurban Ramazan'dan alınıp bağlanınca ondan dolayı da çok rahat.
Ha, öyle bir endişemiz yok.
Tabii hani bizim kurbanımız da babamın da söylediği gibi daha önceden aldık biz. Hani birkaç ay oldu.
Hı.
Biz kendi evimizde bakıyoruz.
Niye geldiniz o zaman buraya arkadaş? Piyasayı yoklar gibi.
Biz fiyat araştırmasına şöyle bir dolanalım, piyasaya bakalım diye çıkıyoruz aslında.
Ömer abi,
Hı.
şimdi bu bizde bir hastalık. Ben yıllarca bu işi yaptım, kurban işi yaptım, esnaflık da yaptım. Biz çocukluğumdan beri, babam da vardı sabahtan. Yani Arife pazarının kokusunu almayınca bayramı geçiremeyiz. Böyle bir şeyimiz yok.
Şimdi koku derken. <laughs>
Neye sayarsanız. Yani o pazarın kokusunu alacağız.
Hani geldiğimiz zaman
Tamam, pazar kokusu.
Yani
eşi dostu görüyoruz burada.
Hı.
Hani gelenlerle bir hasbihal ediyoruz. Hani hayvan fiyatlarını soruyoruz. Yani 3 aşağı 5 yukarı yeri geliyor, pazarlık ettiğimiz de oluyor. Hani babamın da söylediği gibi illa bir oranın kokusunu alacağız yani.
Hı. İyi.
çocuklarımıza aşılıyoruz bunu.
Tamam.
Yani.
Ne oldu? O malın ayağı mı kırıldı? Hemen kesecekler gibi.
Yo yo. Artıyorlar abi.
Tamam.
Yüklüyorlar, taşıyacaklar.
Efendim teşekkür ederiz. Sizlere iyi bayramlar diliyoruz.
Abi biz çok, çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
İyi bayramlar abi şimdiden.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hayırlı bayramlar.
Abdullah abi, hayırlı işler.
Buyur. Sağ ol, Allah razı olsun.
Mallar senin.
Mallar bizim.
Nasıl işler?
Valla durgun ya.
Hı.
Piyasa çöktü yani şimdi. Kayıp. Bir iki satıyoruz da istediğimiz gibi değil.
Hı. Peki ne olması gerekir ki yani bu durgunluğun sebebi sence nedir?
Bunun sebebi Bağışın çok olması.
Bağış derken?
Bağışı sağa yurt dışı, evet.
Ha, yurt dışına vesaire. Hı.
O fark ediyor. Ha bir de burada köy çok olan bizim Seydişehir'de. Yani çiftlik gibi bir şey oluyor Seydişehir yani.
Hı hı hı.
Onun da şu etkisi var. Yani herkes de birer ikişer marka şey olan geliyor.
Hı.
Pazar her zaman böyle yani.
Yani bu bağışların da bir etkisi var diyorsun.
Yurt dışı.
Ekonomik sıkıntılardan ziyade o da bir handikap, öyle mi?
Evet.
Yani yurt dışına giden.
Evet. Ya şimdi bakıyorsun o fiyatlarda da uygun oluyor.
Hı.
Bağışlama şeyi. Onun da etkisi oluyor.
Gidiyor mu peki yerine?
Tam ben bilmiyorum da gideceğini ben kendi açımdan söylüyorum. Yerine gideceğini pek tahmin etmiyorum.
Yani o paraya o iş olmaz diyorsun.
Yani ben o para o iş olmaz diyorum.
Zaten yetkililer de zaman zaman bu konularda uyarılarda bulunuyorlar.
Evet.
Yani iyi yere vesaire şu burdur diye.
Evet.
Ama iyi yer neresi?
Ha, o sıkıntı.
O da sıkıntı.
Evet. O da sıkıntı.
Yani bak olayın farklı bir boyutuna da değinmiş oldun Abdullah abi. Yani hakikaten gidiyor mu? Yani adam iyi niyetle bağış yapıyor vesaire.
Evet. Evet.
Ama yerine gidiyor mu gitmiyor mu? Şimdi
Yani ben kendi açımdan ben gitmiyor yani çoğunluğu gitmiyor. Yani ben kendi açımdan söylüyorum. Çoğunluğu gitmiyor yani.
yerini bulmuyor diyorsun.
Yerini bulmuyor.
Ondan sonra biz de burada mallarla kepazeyiz diyorsun.
Aynen öyle.
Alıcılar ne diyor abi yani?
Şimdi aracılarda şimdi sıkıntı var.
Hı.
Ekonomik durumdan o şeyin etkisi var.
Hı.
Onlar da pahalı diyor. Hani geçen seneyle aynı, çok fark yok yani bu seneki fiyatların.
Ya geçen sene aşağı yukarı aynı diyorsun.
Aynı aynı.
Ama alan, satan, yani geçen senekini buldu mu bu yılki sizin satışlarınız mesela?
Evet. Buldu. Geçen seneki fiyatı buldu yani.
Yok yok, fiyat olarak değil, adet olarak yani müşteri bazında düşündüğünde.
Yok, geçen seneki
Atıyorum geçen sene 10 tane dana sattıydım, bu sene de 10 tane sattım. Hani geçmiş müşterilerinizi sabit tutabildiniz mi?
tutamadık.
Hı.
Geçmiş şeyler müşterilerimizi sabit tutamadık. Yani azalma var yani.
Hı.
Ama ne açıdan, ama maddi yönden, ama başka yönden, maddi yönden yani bunu benim düşüncem maddi yönden yani.
Evet.
Yani onun da etkisi var yani. Bu da demek ki şeyin alım gücünün azalması.
Evet. Evet Abdullah abi. Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Siz de sağ olun.
İyi bayramlar. Duydunuz söylenenleri. Kurban Bayramı için girdik. Suyu da bu programın içerisinde dahil etmiş olduk. Ve 2025 Kurban Bayramı röportajımızı da burada bitirmiş oluyoruz. Bir başka programda tekrar birlikte oluncaya dek her şey gönlünüzce olsun efendim. Bizden ayrılmayın. Bizi takip etmeye devam edin diyoruz. Hoşça kalın, iyi bayramlar.